Merhaba sevgili ikizler. Siz de Mayıs ayında doğduğunuz için ikinci hava elementi olarak sizi seçtim. on beş otuz Mayıs tarihleri arasında İkizler Burcu'nun aşk ve genel hayatında hangi enerjiler hakim? Olası enerjiler nelerdir? Niyet alın lütfen, siz de enerjinizi yollayın. <coughs> İkizler Burcu on beş otuz Mayıs tarihleri arasında aşk ve genel hayatında hangi enerjiler var? Kartlarımız aracılığıyla bu bilgilerin en yüksek kaynaktan bize ulaşması için Reiki altın üçgen üçüncü göz enerjimi aktive ediyorum. Ve aynı zamanda kartlara Reiki tutkulu aşk güçlendirmesini, ilişki veya e, duygusal hayatınızla ilgili olası problemlerin çözümü için aktive ediyorum. Kartlarım aracılığıyla şifası gelsin, şifaya vesile olsun. Siz de niyet alın. E, Reiki tutkulu aşk güçlendirmesini hangi alanda kullanmak istiyorsanız veya kişi üzerinde adını söyleyerek on dakikalığına aktive ediyorum deyin. Hemen başlıyoruz vakit kaybetmeden. Klasik bir aşk ilişki açılımı ile bakalım. Ee, İkizler Burcu'nun aklındaki kişinin İkizler Burcu'na bakışı. Wow, wow, wow. Ee, sevgili ikizler partnerine nasıl bakıyor, aklındaki kişiye bakış açısı. Aklınızdaki kişinin bu aşkta kendini nasıl hissettiği. Wow. <laughs> Sizin bu aşkta nasıl hissettiğiniz. Aman da aman. <laughs> Aklınızdaki kişi bu ilişkinin Mayıs sonuna kadar e, yani demeyeyim de genel anlamda nasıl bir sonla sonuçlanır diye düşünüyor. Hemen. Siz bu ilişkinin nasıl bir sonu olur diyorsunuz? Vay. <laughs> Gelişmeler. Gelişmeler. Ve de sonuç. Aklınızdaki kişinin size olan duygusu. Voo, güzel. Sizin ona olan duygunuz. Güzel. Fena değil. Sizinki, sizinki iyi değil de onunki iyi. Biraz kızdırıyor galiba size aklınızdaki kişi sevgili ikizler. Hemen enerjilerini de alalım. Bu ilişkinin, İkizler Burcu'nun aklındaki kişiyle olan ilişkisinin genel enerjisi ne? on beş otuz Mayıs tarihleri arasında İkizler Burcu'nun aklındaki kişiyle ilgili aşkında hangi enerjiler yürürlükte? Aklınızdaki kişinin size olan duygularında enerji nedir? Ve sizin ona olan duygunuzdaki enerji nedir?
Evet, şimdi Lenormand'dan da sonuç kartının üzerine bir kehanet kartı çekelim. Verdiği Mayıs sonuna kadar olan olası sonuca hangi içeriği yüklüyor Lenormand? Ve dört kartla genel hayatınızla ilgili olması için kart çekiyorum. Şu gelsin, bu gelsin. <laughs> Sonra eril dişil konuşturmaları da yapacağız. Yani sizin için demiyorum, genel olarak gideceğiz. Şimdi evet sevgili ikizler, aklınızdaki kişinin size bakış açısında sizin adeta bir büyücü olduğunuzu düşünüyor. Bilmiyorum, spiritüel bir takım şeylerle uğraşıyorsanız bu enerjiler kendisine gidiyor ki <coughs> sizin e, gerçekten bir takım güçlerinizin olduğunu düşünüyor. Burada e, yani gönderdiğin her ne varsa alıyorum diyor, merak etme. Gönderdiğin her şey bana geliyor. E, zaten bir şeyler oluşuyorsa da senin bu gücün sayesinde oluşuyor olacak. Yoksa ben bu ilişkide böyle elimi kolumu bağlar dururum kupa dokuzlusuyla. Yani kısıtlama enerjisi değil. Ben biraz tembelim, ben biraz e, rehavet içindeyim. Ben olduğum durumdan şu anda çok memnunum. Hani daha ileriye gitmek için bir gayretim yok. Bunu yaparsan yaparsan sen yapabilirsin, başarabilirsin. Neden? Çünkü ben yara almaktan, yaralanmaktan korkan biriyim diyor. <coughs> Gördünüz mü? Yani bu ilişkinin dinamiğini siz sağlıyorsunuz, sağlıyorsanız. E, çünkü karşınızdaki kişi belki daha evveliyatından yara almış veya yara almak, hani acı çekmek istemeyen biraz bencil yapıda biri olabilir. Kupa dokuzlusunu veriyor burada. Ee, bundan dolayı da hani ben gitmem o bana gelsin ya da işte biraz daha böyle tutarım ben bu durumu diyen bir yapısı var ama siz buna biraz izin vermeyecek gibisiniz. Yani burada e, gerçekten enerjinizin çok yüksek olduğunu, ya aslında kişi sanki biraz işte böyle bu dürtülmeyi istiyor gibi. Şimdi sizin ona bakış açınızda e, burada bir yıldız kartının şöyle iki yönü vardır. Çok güzeldir ama biraz da anda bulunan durumdaki hüzünü anlatır. Yani bir süreç bekler burada, yıldız kartındaki dişil var burada bakın.
E, yani biraz hüzünlü, ondan kaynaklı, ona bakış açınızdan kaynaklı biraz hüzünlü bir süreçte olduğunuzu, e, belki içinize gözyaşınızı attığınızı ama bu sürecin geçeceğini de içten içe bildiğinizi ve sabırla bunu beklediğinizi söyler. Bu ilişkide kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bu ilişkiye inanmak istiyorsunuz. Bu ilişkinin evlilikle sonuçlanabileceğine de inanmak istiyorsunuz. Aziz kartı inanmayı gösterir. Yani inanmayı seçiyorum diyorsunuz. Şu anda ne kadar böyle e, olumlu, çok böyle hani kendinizi çok aşırı mutlu, pozitif hissedemeseniz de karşınızdaki insandan o enerjiyi, pozitif enerjiyi şu anda alamasanız da ama bu bir süreç ve bitecek diyorsunuz ve inanmayı tercih ediyorsunuz. Fakat bir yanınız inanmayı tercih ederken bir tarafınızda gelecek ile ilgili kaygılara gösteriyor ay kartıyla. Yani e, burada biraz e, korkularınızın devrede olduğunu söyleyelim ama gelişmeler oldukça hareketli olacak diyor Değnek Kralı'yla. Ve sonuç kartında da şöyle bir şey geldi. Bakın burada bu kart der ki size bu ilişki yapılanma sürecinde diyor. Bu ilişki yapılanma sürecinde karşı taraf almış işte eline e, kağıt kalemi, yazıyor bir şeyler mumun ışığında. Tılsımlar var. E, bu tılsım üçlüsü şöyle bir birkaç anlamı vardır. Yani e, bir tanesi üçüncü bir seçenek alternatifinden de bahseder. E, bir diğeri de şu anda yapılanma sürecinde ve bittiğinde ortaya güzel bir eser çıkaracaklar. Bakalım Lenormand bize yol göstersin. Ay <laughs> şans kartı. Ay ne güzel. Çok güzel bir günde çekiyorum kartları galiba. Hepsi birbirinden harika çıkıyor. Yani merak etme, bu ilişki yapılanma sürecinde şans bizimle olacak diyor inşallah. Bu ilişkinin şansı var diyor. Hem de yüksek bir şanstır o. İlişkinizin enerjisine bakalım hemen. Ay kalp tutan kadın dedim. Siz o kadar çok seviyorsunuz ki yani e, sevgi enerjiniz o kadar yüksek ki adeta bu ilişkiye büyücü etkisi yapıyor. Yani sıkıntı partnerinizin biraz aşırı rehavetinde olmasından, yani şu anki bulunduğu pozisyondan pek de sıkıntı duymamasından kaynaklı. Biraz rahat, belki de ciddi bir ilişki için e, kendini sıkmak istemiyor. Yani daha ciddiye alırsa bir ilişkiyi daha önce yaralandığım gibi yaralanabilirim diyor ama Eninde sonunda bu e, sevginizin büyüklüğünü idrak ve takdir edecek. Ay ters tuttum. Takdir edeceğini görüyoruz. Allah'ın izniyle inşallah, tabii ki her şeyi Rabbim bilir. Ama enerji çok güzel diyor. İlişkinin genel enerjisini sizin aşkınız, sizin sevebilme gücünüz tetikliyor. Bakalım partnerinizin duygularında ne varmış aklınızdaki kişinin. Oh, bakın sizin e, gerçekten çok güçlü biri olarak görüyor ama şöyle kaba kuvvetle güçlü değil. Çok akıllı, çok zeki. Yani sizin e, onu yola sokarsa sokarsa zaten bir sizin bu, siz onu yola sokabilirsiniz. Çünkü ona da böyle biri lazım. Yani o kadar diyor zeki ve akıllısın ki beni bile yola getirdin. Görüyor musunuz? Görünüyor mu oradan? Görünüyor. Enerjisine bakalım. Ee, komşu olasılıklar. <laughs> Şimdi burada komşu olasılıkları birkaç şekilde yorumlamak mümkün. Ee, belki biraz fazla dışa dönük bir insandı ama <coughs> sen beni yola getirdiğin halde hala böyle bağlanmayla ilgili bir sıkıntısı olabilir burada partner aklınızdaki kişinin. Kök çakra ile ilgili çalışabilirsiniz. Siz de çünkü bir şeylerin farkındasınız ve burada onun kendi gölgelerinden, kendi karanlık yönlerinden ürktüğünü e, düşünüyorsunuz veya onun karanlık bir tarafı olduğunu hissediyorsunuz. Veya onun hayatı sizin için gölgeler ve karanlıklarla dolu. Enerjinize bakalım. Ya gördünüz mü? altıncı çakrayla e, baş melek Metatron, ondan bir iletişim alamıyorum diyorsunuz. Yani bana bir telepati göndermiyor. Kendini benim için karanlıkta tutuyor. Yani biraz aydınlanmak istiyorsunuz. Siz de altıncı çakranıza çalışın. Belki o gönderiyordur. Sizin çakranızdaki tıkanıklıklar vardır. Ne kadar açıyor olsanız da. Belki siz alamıyorsunuzdur. Ya da onun altıncı çakrasına şifa göndermeniz gerekebilir. Aldık, kabul ettik diyelim. Çünkü şans kartı bütün e, olumsuz enerjileri lağvedecek kadar güzel bir kart. Lenormand ne diyor? Mayıs sonuna kadar hayatınızda. Bugüne kadar yaptıklarınızın, ay çok güzel, <laughs> e, hasatını artık yapacağınız zamanlar gelmiş çok şükür. Şimdi şöyle, bu kart normalde mesela tehlikelidir de. Yani hem olumlu hem olumsuzdur. Keskin bir orak. Neyi biçeceğiniz belli olmaz. Yani ekini ekmişsinizdir. E, hasatın ne olacağı tehlikeli de olabilir. Hani öfke ekerseniz Onu biçersiniz ama siz evlilik hasatı ekmişsiniz. E, leylek dişi kuş yuvayı ley, yani dişi kuşlar yapar. E, leylekler diyor ben bu yuvayı yapıyorum. Bunun hasatını alacağınız günler geliyormuş. Hatta on on yedi gün içerisinde de bu konuyla ilgili bir hareketlenme, e, tılsım üçlüsünde de vardı haberleşme. E, burada da yine haberin geleceği, bir iletişimin olacağı. Hatta size yirmi yedi Mayıs gibi bir tarih verebilirim. Güzel, bu konuyla ilgili bir konuşmanın olabileceği. Ve e, haç kartı şöyle e, inancı temsil eden bir karttır yine. Burada e, aranızda işte mezhep ve inanç farklılıkları bile olsa, kültürel farklar bile olsa dört kart da çok olumlu olarak geldi. Gerçekten harika. Aldık, kabul ettik. Aldık, kabul ettik. Aldık, kabul ettik. Ve öyle de oldu sevgili ikizler. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, tutkuyla kalın. Işığınız parlasın. Görüşmek üzere.